Merhaba 2026 LGS tayfa. Bugünkü ikinci konumuz olan Osmanlı Devleti'nde dağılma dönemi ve genel durumunu beraber işleyeceğiz. 19. yüzyılların sonunda Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti Avrupa'daki gelişmelere ayak uyduramamış ve geride kalmıştır. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde coğrafi keşifler olmamıştır. Osmanlı ülkesinde coğrafi keşifler, Rönesans olmamıştır. Reform zaten hiç olmamıştır. Çünkü insanlar dinlerini özgürce yaşıyorlar. Unutmayın, Osmanlı Devleti'nde reform istese de olamayacak bir durumdur. Sanayi İnkılabı Osmanlı'yı olumsuz etkilemiştir. Sanayi İnkılabı ya da Fransız Devrimi. Neden Fransız Devrimi olumsuz etkiliyordu? Çok uluslu bir yapıya sahip olduğu için Fransız İhtilali diyelim. Şimdi bu gelişmelerden geride kaldığı için Osmanlı Devleti'nde büyük sorunlar yaşanıyor. Sanayi devrimiyle Osmanlı sanayisi geliştiremediği için açık pazar haline gelmiştir. Şimdi İngiltere'de Mike amca bir fabrika kuruyor. Günde 2000-3000 tane ceket üretirken Kayseri'nin köyündeki Mehmet amca kendi atölyesinde 1-2 tane dikebiliyor. Yani gömlek dikiyor bak, yapmıyor, üretemiyor bile. Şimdi Mike 1000 tane gömleği Osmanlı daha ucuz imal ediyor ve Osmanlı ülkesine daha ucuz girerken Mehmet amcanın yaptığı, Kayseri Mehmet amcanın yaptığı, diktiği ceket daha pahalıya denk geliyor arkadaşlar. Ve insanlar ucuz mu seçer, pahalıyı mı seçer? İnsanlar ucuz seçtiği için, yerli malı seçmedikleri için ne oluyor? Osmanlı ekonomisinde büyük çöküşler meydana geliyor. Ve Duyun-u Umumiye 1881 yılında nedir bu? Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum yılıdır arkadaşlar. Duyun-u Umumiye nedir? Genel Borçlar İdaresi. Şöyle yazalım. Genel Borçlar İdaresi. Hocam ne demek bu? Ne demek? Ne demek bu? Hemen cevaplayalım. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde artık sürekli dış borç ala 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 ödeyemez hale geliyor. Nasıl yapalım diyorlar. Senin gelirlerin var. İşte vergi geliri olsun, işte liman geliri olsun, tersane gelirin olsun. Bu gelirlerin belli kısmını bize ver. Şöyle düşünün. Aylık 30 bin lira kazanıyorsunuz. 27-28 bin lirasını başkası alıyor sizden. Sizin ekonomikliğinizden, yani ekonomik durumunuzla ilgili ne olur? Çöküntüye girersiniz değil mi? Artık bir dersiniz iflas bayrağını açarsınız. Osmanlı Devleti de bu duruma geliyor. Burada anlaşılmayan bir durum olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden Duyun Umumiye kuruluyor ve Osmanlı'nın gelirlerini borçtan siliyorlar arkadaşlar. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı çok uluslu yapısı nedeniyle Osmanlı'yı olumsuz etkilemiştir. Arkadaşlar bugün Osmanlı yani geçmişte Osmanlı'nın hükmettiği topraklarda bugün 40'tan fazla ülke var. O zamanlar Arnavutlar yaşıyor, Makedonlar yaşıyor, Hırvatlar yaşıyor, Cezayirliler, Mısırlılar. Bunların hepsi Fransız İhtilali ile beraber kendi devletlerini kurmak istiyorlar. Bu nedenle Osmanlı Devleti bu toprakları kaybediyor Olumsuz yönde etkileniyor. Osmanlı çöküşünü önlemek isteyen aydınlar Osmanlıcılık, Batıcılık, İslamcılık ve Türkçülük gibi fikir akımları ortaya atıyorlar. Gelin beraber bu fikir akımlarını inceleyelim. Osmanlıcılık. Din dil ayrımı gözetmeden tüm Osmanlı vatandaşlarının eşit haklar verilirse devletin birlik içinde kalacağı savunulmuştur. Yani Ermeni de Türk de eşit. Bunu savunuyor. Amacı azınlık isyanlarını önlemek. Bununla ilgili Tanzimat, Islahat, 1. ve 2. Meşrutiyet ilan ediliyor. Ama Balkan Savaşları'nda Arnavutluğun bağımsızlığıyla beraber bu fikir son buluyor. Bu fikrin en büyük öncüsü Namık Kemal'dir. Yani kısaca Osmanlıcılık, Osmanlı Devleti'nde yaşayan tüm ırkları Osmanlı vatandaşı olarak görmek ve Osmanlı'nın çöküşünü engellemek amaçlı oluyor arkadaşlar. İslamcılık, ümmetçilik veya panslavizm sorularda karşınıza çıkabilir. Tüm Müslümanların halife etrafında birleşmesiyle devletin kurtulacağı savunulmuştur. Osmanlı padişahları halifedir arkadaşlar. Halife nedir? Halife İslam devletinin başındaki kişilerdir. Yani İslam devletinin lideri. Tüm Osmanlı vatandaşında, tüm Osmanlı ülkesinde yaşayan vatandaşlar halife etrafında birleşirse devletin kurtulacağı savunulmuştur. Bunların en büyük öncüsü, liderleri Said Halim Paşa ve İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Amaç Müslümanlar halife etrafında toplayarak devleti kurtarmak. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngilizlerle işbirliği yapması İslamcılığı politikasından vazgeçilme sebebi oluyor arkadaşlar. Burada anlamadığınız bir yer varsa bize yorumdan ulaşabilirsiniz. Türkçülük. Tüm Türkleri tek bir çatıda toplanmasıyla devletin kurtulacağı savunulmuştur. Arkadaşlar, bugün hala günümüzde Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan gibi devletler var. Bunlar Orta Asya'da yer alıyor ve bunlar Türk. Bunlarla beraber birleşir veya Osmanlı Devleti'ndeki tüm Türkler birleşirse Osmanlı Devleti'nin kurtulacağı düşünülüyor. Bunların en büyük öncüsü Ziya Gökalp, Türkçülüğün Esasları diye bir kitabı var. Mehmet Emin Yurdakul, Türkçü bir yazardır. Basit bir dille şiir yazar ama halkın anlayacağı şekildedir. Tüm Türkleri birleştirerek bir de dünya devleti, bir Türk devleti kurmaktır arkadaşlar. Bununla ilgili Osmanlı'nın birçok politikası olmuştur. Ama başarılı olmuştur. Osmanlı'nın yıkılması Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla gerçekleştirmiştir. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri Türkçülük akımı sayesinde olmaktadır arkadaşlar. Batıcılık. Devletin kurtuluşu batılaşma ve batı tarzı yeniliklerle bağlıdır. Yani çünkü biz Avrupa'da geri kaldık. Avrupa'dan, yani Avrupa ile aynı şartlarda olursak devletin yıkılmayacağını, orada yaşanan yeniliklerin aynısı Osmanlı Devleti'nde de olursa Osmanlı Devleti'nin kurtulacağı öngörülmektedir. Yani bu Türkçülükle beraber, bak bu önemli bir konu, başarılı olmuş arkadaşlar. Unutmayın bu konu Türkçülükle beraber Türkçülük ve Batıcılık 1923 yılında kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin önderliğini yapmışlardır. Bunu nereden anlıyoruz? Mustafa Kemal'in Atatürk'ün yaptığı inkılaplardan anlıyoruz arkadaşlar. Tevfik Fikret ve Abdullah Cevdet bunların batıcılık akımının en önemli iki önderidir arkadaşlar. Bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi gelecekte kurulacak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında öncülük etmiştir? Panslavizm. Tüm Slavları bir çatı altında toplamak. Pan kelimesi toplamak anlamına geliyor arkadaşlar. Bir çatı altında toplamak. Osmanlıcılık Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına etkili midir? Zaten olsaydı Osmanlı Devleti devam eder yani başarılı olsaydı. İslamcılık da olmuyordu arkadaşlar. Arap isyanları sonucunda İngilizlerle beraber olan Arapların sayesinde olmuyordu. Türkçülük arkadaşlar. Türkçülük 1923 yılında kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan bir akımdır. Cevabımız D şıkkı olacak. Bir şeyin başına pan gelirse çatısı altında toplamak. Yani pan-Türkizm, pan-İslamizm, işte pan-Germenizm gibi. Yani tüm Germenleri bir çatı altında toplamak, tüm Müslümanları bir çatı altında toplamak denilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.